Evet, Karadeniz turun üçüncü vloguna hoş geldiniz. Şimdi hızlı bir giriş yapacağım çünkü Gürcistan sınır kapısına geldik. Ee, birazdan Gürcistan kısmına geçeceğiz. O yüzden bugünkü vlog Gürcistan vlogu olacak. Evet. Ben üçüncü kez geçiyorum. Bakalım nasıl olacak. Biz kimlikle geçmiyoruz, pasaportla geçiyoruz. O yüzden bakalım. Gümrükte falan çekemem çünkü polisler problem çıkarabilir. O yüzden geçtikten sonra nasıl geçtiğini sizlere paylaşırım.
on beş kişi var, on beş var, on beş. İstanbul'da özel bir
Özgürlük heykeli. <laughs> Azıcık yanlış ülkedeyiz.
Avrupa Meydanı burası. Özellikle geceleri burası cıvıl cıvıl. Etkinlikler, canlı müzikler falan, eğlenceler düzenleniyor. İstanbul Taksim'deki gibi mesela gece hayatı yoğun bir şekilde yaşanıyor burada. Hemen arkamızda gördüğünüz heykel arkadaşlar Medea heykeli. Medea kim peki? Kolka Kralı'nın kızı. Milattan önce altıncı yüzyıl Kolka Krallığı burada hüküm sürüyordu. Karadeniz'in kuzeyini komple sahil kesimini kaplayan bir krallık arkadaşlar. Tabi bunlar elindeki simge, bu oradaki arkadaşlar kuzu postu. Kuzu postu.
<laughs> Aha gitti. Sıkıldım sizden dedi.
Evet, yeter artık.
<laughs>
Eros aşk çeşmesi diye geçiyor. Eros bir aşk tanrıçası. Burada içen su, buradaki sudan içen misafirlerimiz, yani bu da tabii mitolojik bir hikaye. Kısmeti açılıyor bekarların üç vakte kadar. Artık üç saat.
İçeride. Dubai gibi. <laughs>
Şöyle şu mozaikte arkadaşlar böyle çember şeklinde iki sıra olalım.
Üstümüz başımız.
Arkadaşlar hemen karşımızda Aya Nikola Kilisesi var. Şimdi oraya geçeceğiz.
Evet, şimdi Gürcistan Batum'un geçiyoruz. Sınırı bu arada çok kolay bir şekilde geçtik. Ee, ve çok sakindi. Rehberimiz bizi çok sakin bir saatte e, götürmüştü. Şimdi e, merkezi geziyoruz.
Ay mı var?
Ne olmuş?
Evet, bize şimdi bir saat yaklaşık mola verdiler. Ee, istediğimiz gibi takılıp sonra otoparkta buluşup otobüste tekrar Türkiye sınırına geçeceğiz. Ee, öğle yemeğini Türkiye'de yiyeceğiz, burada yemeyeceğiz. Ama böyle kahve falan, bir şeyler atıştırmalık falan yemeyi düşünüyoruz. İnşallah yetişiriz. Yaklaşık elli dakikamız falan kaldı çünkü. Hava da öyle çok çok sıcak değil yani. Güzel, hafif esiyor. Öyle. Şimdi biraz geziyoruz. Kaç? Ha, iyi. Evet, şimdi Ayder'e çıkıyoruz. Burası tam bir kaos. Minibüslere biniyoruz.
Kaptanınız Erdal Güran, bugün beraberiz. Plakam elli üç A P dokuz yüz sekiz.
Ah, resmini çektim.
A A P dokuz yüz sekiz. İsim?
elli üç değil mi abi?
elli üç A A P dokuz yüz sekiz.
Geçeceğim. İki sevdalık olmaz, birinden geçeceğim. Seni de
Görmesin bizi biri, gizlenelim bir yere. Görmesin bizi.
Evet, S S C geliyoruz arkadaşlar, hemen hızlı.
Ha, burada elli liraymış. Ha, sadece şu örgüler. Şun, ha, bunlar da elli.
Sıkacaksın onu. Ha.
Aa.
Ya. Beni niye çekiyorsun kız?
Şiven çok hoşuma gitti.
Beni mi çekiyorsun?
Evet. Telif hakkı atma bana.
Zeki Müren de seni görecek.
Nereye koyacaksın?
YouTube'a.
Ulan Fadume var bende, kızacak.
Olsun olsun. <laughs>
Daha böyle ekstra şeyleri.
Evet arkadaşlar, korkan var mı?
Evet.
Hayır.
Kastıran var benim abi.
Furkan elini kaldırsın, kendi kaldırıyor. Nasıl ineceğiz?
Bir de buranın inmesi var.
Annemin elini tut.
Yok.
Çıkıyoruz.
Annem nerede?
Ay.
Aman.
beş yüz elli, elomde para belli. Bir tane mermim kaldı, onun da yeri belli. Derdim var beş yüz elli, elomde para belli. Bir tane mermim.
Sucuk ekmek çok güzel gidiyor burada. Uludağ bir, <laughs> buraya iki.
İstesen de kopamazsın ışkan. Darbuka sözünde seke roman oynar seke seke al yeşilini. Su çeneci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer.